Bunu sizinle paylaşalım. Bakın sevgili Peygamberimiz hangi şeylerden dolayı Allah'a sığınırdı? Söyleyeyim ve siz de duymuş olunuz. Bunlar, bunlarla karşılaşmaktan Peygamberimiz Allah'a sığınırdı. Evet. Yüksek bir yerden düşmekten Allah'a sığınırdı. Aslında Peygamberimizin dediği bu şeyler bizim korkularımız. Peygamberimiz korkularımızı seslendiriyor, yüksek sesle düşünüyor ve biz bunlardan korkarız. Korkmanız normal demek istiyor. Ben de Allah'a sığınırım onlardan diyor. Suda boğulmaktan Allah'a sığınırım diyor. Yangında yanmaktan Allah'a sığınırım diyor. Bunaklık derecesindeki yaşlılıktan Allah'a sığınırım diyor. Ölüm esnasında şeytanın kandırmasından sana sığınırım diyor. Demek şeytan ölüm esnasında insanı imandan çıkarmaya çalışır. Allah yolunda mücadeleye çıkmışken dönüp kaçmaktan sana sığınırım. Zehirli bir hayvanın zehirlemesinden sana sığınırım. Aç kalmaktan sana sığınırım. İhanetin her türlüsünden sana sığınırım. Aciz ve muhtaç duruma düşmekten sana sığınırım. Tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan sana sığınırım. Cimrilikten sana sığınırım. Katı kalpten, hissiz, vicdansız hale düşmekten sana sığınırım. Zulmetmekten veya zulme uğramaktan sana sığınırım. Kötü komşudan, gaflette bulunmaktan, gafil halde bulunmaktan sana sığınırım. Çaresiz halde kalmaktan sana sığınırım. Başkasına yük olmaktan sana sığınırım. İnsanların yanında zelil olmaktan, yani itibardan, itibarı kaybetmekten sana sığınırım. Geçimimi sağlayamayacak kadar yoksullaşmaktan sana sığınırım. Küfürden sana sığınırım. Şirkten sana sığınırım. Günahkar olmaktan, fasıklıktan sana sığınırım. Sevgili dostlar, bütün bunlar hadistir aslında. Her birisi bir hadistir. İnsanlarla aykırı düşmekten sana sığınırım. İyi kalp sahibi, iki kalp sahibi olmaktan, yani iki yüzlü olmaktan sana sığınırım. Gösteriş yapmaktan sana sığınırım. Hazreti Peygamber'in dua, yüzlerce duasından derlenmiş olan Peygamberimizin sığındığı şeylerdir bunlar. Onun için sizinle efendim bunları paylaşıp diyorum.